Sayın Alkış, kusura bakmayın. Bu hakemin yönetimini başarılı bulmakla Türk hakemliğindeki bir kırılma noktasını pozitif yönde söylüyorsunuz.
Çok başarılı buldum evet.
Ben sizinle aynı görüşte değilim. Siz ciddi anlamda Türk futbolu için büyük bir tehlikesiniz. <clears throat> Niye? Siz bir takım tevatürlerle ortalığı karıştırıp, arkasından ilkeli bir insan tablosu ortaya koyup, arkasından, müsaade edin, arkasından bir takım kehanetlerle, müneccim davranışlarıyla, bir de pişmiş kelle gibi sırıtarak Türk futbolunda, çok affedersiniz, Türk futbolunda ben özür dilemem Sayın Alkış.
Tevatürlerle mi? Lafını dikkat et. Lafınızı dikkat edeceksiniz. Hemen özür dile. Derhal. Derhal özür dile. Derhal özür dile.
Aman çok çok celallendiniz, çok korktum, özür dilerim.
Derhal özür dile.
Bu provokatif tutumlarınızda ben özür dilemiyorum.
Derhal özür dile. Derhal özür dileyeceksin.
İstiyorsanız terk edin. Buyurun salonu terk edin.
Pişmiş kelle gibi demeyeceksin.
İstiyorsanız terk edin.
Evet, Sayın
Pişmiş kelle gibi deme.
İstiyorsanız terk edin.
Alkış lütfen. Sayın Alkış. Bu kadar.
Pişmiş kelle gibi dedim.
Sayın
Bana
Müsaade eder misiniz?
Çakar biraz sakinleşelim. Evet
sayın, bakın şimdi
Sayın
Sayın Alkış.
Sayın Çakar,
Onay müsaade eder misiniz?
Sayın Alkış.
sizinle konuşurken burada birkaç aydır, 6 aydır beraber çalışan arkadaşlarına saygılı olmak zorundasınız.
İstiyorsanız terk edin salonu. Sayın Alkış. Bakın. Ben Sayın Alkış. Pişmiş kelle gibi diyorum. İşinize gelirse devam edersiniz, işinize gelmezse buyurun kapı burası.
Bundan sonra size buna izin vermeyeceğiz. Hayır efendim, o kelimeyi kullanamazsın.
Sayın Alkış.
Tamam, ben kullanıyorum beyefendiciğim.
Kullanamazsınız.
Bakın geçen hafta size yalancısın dedim, gıkınız çıkmadı da şimdi pişmiş kelle deyince üzülüyorsunuz.
Şimdi dikkat edin. Orada başka söylediğiniz size demiyorum.
Bakın beyefendi sizi ben aylardır izliyorum.
Sizin bir bakın siz onu söylerken siz onu
Maalesef Türk futbolunda siz benim için son derece tehlikeli, tehlikeli bir varlık diye düşünüyorum.
kelimeleri dikkatli kullanacaksın bundan sonra. Sayın Çakar, kelimeleri dikkatli kullanacaksın.
Lütfen kişiselleştirmeden Sayın
Bunun
Evet.
Çakar.
hesabı bundan sonra sorulacak.
Bakın.
Ona söyleyeyim size.
Sayın Alkış.
Vallahi
Sayın Alkış.
Kelimeleri dikkatli seçeceksin.
hesabı nerede istiyorsanız sorarsınız.
Sayın Alkış.
2 hafta, 3 hafta önce burada bir takım köstebek senaryolarıyla ortamı gerdik, gerdiniz, gerildi.
Sinirlenmeden, kişiselleştirmeden tartışalım lütfen.
Bir dakika.
Biz gerçekleri söylüyoruz.
Şimdi siz gerçekleri söylerken arkasından da birden etik kumkuması, Türk futbolunun aslanı, Türk futbolunun kaplanı gibi güzel mesajlar vermeye çalışarak arkasından hem bilgisizce, raporuna bile rapor nedir, nasıl yazılır, kaç saatte bilmeden işte cevabını verdi.
O bilgi benim değil. Gazeteler kardeşim ya, gözünü seveyim ya.
Bilgisizlik sizde, Sayın Alkış.
Bugün gazetelerde var yazmış. Gazetelerde okuduk.
Bilgisizlik sizde, tahrik sizde, provokasyon sizde. Yalancı diyorum, o lafı yediniz geçen hafta, pişmiş geldi diyorum, kızıyorsunuz.
Siz ya şimdi müsaade eder misiniz? Müsaade.
İşinize gelirse devam edersiniz, işinize gelmezse buyurun kapı burada beyefendi.
O yalancı kelimesi. Şimdi sen bana, peki ben size söylüyorum.
Ben sizin yerine olsam bir dakika durmam burada.
Niye yalancı dedim? Nedir? Yani ne söyledim ben yalan? Siz lütfen söyle şimdi.
Tam 7 gün geçti, onu o zaman cevap verecektiniz.
Hayır hayır. Ne dedim yani?
Ha, şimdi 7 gün plan yaptınız değil mi?
Ama siz onu söylerken dikkat ederseniz kelime, şöyle bir ifadeniz var sizin.
Evet.
Aldatıcı bir ifade var. Beni de burada yanıltıyorsunuz. Yani ben sana aslında bunu söylemiyorum ama bu böyle değildir ama hadi ben sana söylüyorum sen yani ironik yapıyorsunuz.
Beyefendiciğim, sevgili Alkış, sevgili Alkış.
Ben ironiye karşı değilim.
Bakın, üzüldüğüm olay ne biliyor musunuz?
Ama siz ironi yapıp da bugün sanki gerçekmiş gibi söylüyorsanız
Üzüldüğüm olay ne biliyor musunuz? Bu ülkede birçok spor yazarı var. Bu işten ekmek yiyorlar, şudur budur, hepsi kabulde. Hakikaten bana kızabilirsiniz. Ama sizin bu tutumlarınız, bilgisizlik, provokasyon, tahrik, İnsanları başka yerlere kanalize etmek gibi bir takım basın etiğine uymayan olaylarda son derece yanlış davranışınız Türk futbolunda büyük sıkıntı yaratıyor. Ve siz birçok var.
Nedir mesela? Söyle mesela.
Sayın Çakar, çok affedersiniz.
Söyle mesela şimdi.
Sayın Alkış, çok affedersiniz. Özür dilerim. Siz Sayın Çakar, siz Sayın Alkış'ı beğenmeyebilirsiniz.
Ama bir şey söylüyorum tekrar. Sayın Çakar tekrar söylüyorum ve ısrar ediyorum.
Sayın Alkış sizi beğenmeyebilir. Ama kişisel tartışmaya dönüştürmeyelim bu olayı lütfen.
Bundan sonra usule uygun, ay müsaade eder misin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bundan sonra terbiyeye aykırı, usule uygun olmayan kelime sarf ettiğiniz takdirde çok büyük bunun sonucuna katlanırsınız.
Bunu televizyondaki izleyicilerin önünde tartışmayalım bu tip şeyleri.
Bunun ağır sonucuna katlanmak zorunda kalırsınız.
Sayın Alkış, Sayın Çakar.
Bundan sonra ben saygılı olayım diye,
Beyefendiciğim bakın biz ben size bir şey söyleyeyim mi?
Rica ediyoruz.
yani bir dostluk ortamı
Biz
Sayın Çakar.
bozulmasın diye size ihtar
20 yıldır pardon
Sayın Çakar, rica ediyorum.
ediyorum, ikaz ediyorum ve uyarıyorum.
Güntekin.
İzleyicilerin önünde bunu tartışmayalım.
Bundan sonra bu tür kelimeleri asla kullanmayacaksınız.
Evet.
Kulağınızı çekmek zorunda kalırım.
Bakın.
Sayın Alkış, Sayın Çakar, bunu izleyicilerin önünde tartışmayalım.
Ha, ben size söylüyorum. Bundan sonra kaba kelime kullanmayacaksınız.
Mahmut Uslu'nun Fenerbahçe yöneticisi
Bir dakika, bir
Sizi burada terbiye
açıklamaları var, onu
dakika, bir dakika, bir
edeceğiz.
dinleyelim.
Aslan
Evet.
dakika.
terbiyecisi gibi.
Güntekin, Güntekin.
Fenerbahçe yöneticisi açıklamaları.
O kelimeyi bir daha kullan.
Ama değiştirmeyelim konumuzu.
Bir dakika. Bir dakika, bu konuya bakmak lazım.
Neden değiştirmeyelim?
Niçin?
Şimdi evet.
Dünya Kupası'na gidiyor milli takımımız. Ben milli takımın kaptanı, Ziya milli takımın kaptanı, Ali milli takım oyuncusu, Ahmet Çakar milli takımımız Avrupa'da milli takımların maçını yönetmiş hakemimiz Ali Sami de bunları seyretmiş bir kardeşimiz. Sen de bunları şimdi buna neyi dokunmuyorsun? Nasıl oluyor?
Şimdi sevgili Turgay abi, Dünya Kupası Haziran ayında.
Şimdi nedir yani şikayet ettiğine keşke bağlansa da sorsam ona.
Evet.
Nedir şikayet ettiği? Onu anlamadım ya, bir teknik direktör bize ekmek bu kadar ekmeğe bu kadar köfte. Şimdi ben bunu anlayan varsa ya buradan ben şunu anlıyorum. Bize gerektiği kadar kimse ilgi göstermiyor. İlgi göstermeyen halk var, futbol federasyonu var, ne bileyim kulüplerin yöneticileri var, şunlar var, bunlar var.
Turgay bir hatırlatma yapabilir miyim?
Tabii var.
Ben milli takımla Almanya'daydım. Milli takımın bu kaldığı oteli, ben size
Kusura bakma seni kestim ama
Şimdi hayır, program
belki sana
bu da çok önemli
konusu
yardımcı olacak Turgay abi.
yani.
değişiyor Turgay abi.
Belki
Program konusu değişiyor.
Ama bu çok önemli.
size yardımcı olacak diye ama
Yani bu konu bizim konumuz değil şu anda.
Ama nasıl günümüz konumuz diye aşk
Turgay abi
Şu anki konumuz, gündemimizde bu
olsun.
şimdi
yok.
Belki sen gündeme bunu almamışsın ya almamışlar. Ama bence her kulüplerimizin konuşmasından daha önde bu. Milli takımımızın Dünya Kupası'nda bir şey yapmasını istiyoruz hepimiz.
Turgay abi ben şimdi ben Bochum'daydım. Milli takımı kaldığı maça gidecektik. Bazı milli takım futbolcularla röportaj falan yapacaktık. Bochum 300 bin nüfuslu bir yer. Yani orada herkes şey olsa, hasta olsa herkes bir iniltisinde kimin hasta olduğunu tanır. O kadar küçük bir yer. Böyle bir yerde milli takımın kaldığı oteli 1,5 saat iki araç, ara babam dolaş babam dolaş soruyoruz. Şoförlere soruyoruz olmuyor, rentekar şirketlerine soruyoruz olmuyor, trafikçilere soruyoruz bulamıyorlar. Ne otelin adını biliyorlar ne de otelin yerini biliyorlar.
Sayın Alkış çok affedersiniz. Konumuzla alakası ne?
Şimdi onu ben size söyleyeceğim.
Milli takım otelinin iki vasıtayla ne alakası var?
Onu ben size şimdi hocam
Gecenin bu saatinde başka şeyler milli takımın otelle ne alakası var Sayın Alkış?
işte ben size söyleyeceğim.
Peki,
Sonra bir
Dinlerseniz, yani terbiye sınırları içerisinde kalırsanız benim anlattıklarımı anlamakta zorlanmazsınız.
peki hadi.
Terbiye sınırları içerisinde kalın, beni dinleyin bir kere öncelikle.
Peki Sayın Alkış size bunu soran oldu mu efendim? Böyle bir şey sorduk mu biz size?
Efendim?
Sorduk mu efendim? Böyle bir soru yönelttik mi?
Burada senin bana soru sorma yetkin yok ki bir kere.
Nasıl yok?
Ben istediğim şekilde istediğim yerde devreye girerim ve konuşurum.
Giremezsiniz efendim.
Yani hayır girerim. Ben istediğim yerde girerim.
Giremezsiniz. O sizin saygı sınırlarınızı zorlamanız anlamına gelir
Ben
Şimdi bir dakika, bir dakika.
eğer girerseniz.
burada
Sevgili Güntekin. Güntekin.
Siz istediğiniz yerde
konu mankeni değilim.
Şimdi bakın Sayın Alkış, sevgili Güntekin.
girerseniz efendim o sizin saygı sınırlarınızı anlamına gelir.
Turgay abi bir konuyu açtı.
Evet.
Turgay abi bir konuyu açtı. Ben de bu konuda kendisine
Ha, keşke açmasaydı.
Turgay abi milli takımı evet.
yardımcı olacak malzeme
Şenol Güneş'le
Yalnız Sayın Alkış bakın.
sunuyorum.
ilgili bir konu açtı.
Bana siz söz verin ya da vermeyin.
Sayın Alkış.
Ben istediğim yere
Sayın Alkış.
Hayır, siz istediğiniz yerde girerseniz o sizin terbiyenizi gösterir efendim.
sözü alabilirim. Hayır efendim, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
İstediğiniz yerde giriyorsunuz zaten.
Ben istediğim yerde girebilirim.
Evet. O sizin terbiyenizi gösterir. İstediğiniz yerde girerseniz.
Sizin terbiye meselesi değil. Bunun kuralı var. Terbiye değil, affedersiniz. Ben burada konu mankeni değilim. Turgay abi bir şey söylüyor. Ona belki iyi argüman olacak bir malzeme sunmak istiyorum. Buyur.
Sayın Alkış, affedersiniz ya.
Gittiğim zaman oteli gördüm ben.
Sayın Alkış. Pardon. Sayın Alkış.
Otel son derece...
Sayın Alkış, eğer biz burada 3-4 haftadır size karşı kibar ve centilmen davranmaya gayret sarf ediyorsak bunun karşılığını almak isteriz. Benim konumuzla ne alakası var dememin ne bir terbiyesizliği var, ne terbiye sınırları zorlaması var. Ha 3 hafta önce size hitap ettiğim gibi hitap edersem bunu söyleme hakkınız var. Ben bu akşam soruyorum. Gecenin saat 1.30'unda Bochum'da milli takımın kaldığı oteli iki arabayla bulamamanın bana sportif yönünü söyler misiniz?
Şimdi efendim, Turgay abinin anlattığı bir olay var.
Hayır, Turgay abi Şenol Güneş'in
İşte söyleyeceğim ben size niye
Bunun köfteyle ekmekle ne alakası var?
açıklamasına tepki gösteriyor.
Var.
var, çok çok var. Çünkü bizim milli takımımızın kaldığı otel standardın çok altında, çok düşüktü. Yani gariban bir oteldi.
Ama bu da onların suçu.
Şimdi hoca da bunu gördü herhalde.
Bir dakika, bu Şenol'un suçu, menajerin suçu. Yapma ya.
Hocam gördü. Yani mahalle çocuklarının içeriye girip camdan tık tık camı vurdukları, yani çok kötü bir standart dışıydı.
Ama yok abi. Bu bir genelleme değil bir otel Ali Sami. Bu bir genelleme değil.
Evet.
Bir otel suç değil.
Bundan rahatsız olmuş olabilir Turgay abi.
Ama otelden rahatsız olup da bana bu kadar ekmek, bu kadar köfte, ben onu gördüğüm zaman değil kendisine yarın telefon edip soracağım. Ve bu konuda da yazı yazacağım. Kusura bakma <laughs> Gültekin, çok sevdiğim bir evlatsın.
Turgay abi ben size yürekten hak veriyorum. Milli takım hepimiz için çok önemli.
Evet.
Milli takımın ben de rahatsız oluyorum Dünya Kupası'na giderken kamuoyunun bu kadar ilgisiz kalmasına.
Çok önemli.
Belki Şenol Güneş haklı olabilir, haksız olabilir. İlerleyen programlarda bunu fazlasıyla tartışacağız.
Ama söyleyeceği laf bu değil yani.
Sayın Alkış'ta lütfen siz de istediğiniz yerde efendim. Tabii ki her zaman görüş belirtebilirsiniz. Ama istediğiniz yerde lütfen istediğiniz an görüş belirtmeyin.
Hayır, burada benim hakkım var.
Çünkü burada biz toplam 6 kişiyiz.
Size söz vermedim.
Herkes istediği an konuşursa kimse konuşamaz efendim.
Size söz vermedim deme hakkınız yok abi, affedersiniz yani.
6 kişi aynı anda görüş
Ben Turgay'a bir şey anlattı.
Pardon, pardon.
belirtirse.
Ona bir malzeme olarak söyledim ben.
Şimdi Sayın Alkış, sizi bu akşam başından beri izliyorum. Tavır ve davranışlarınızı beğenmedim. Ve sizi son kez uyarıyorum.
Ya sen beğensen ne olur, beğenmesen ne olur, onu bırak bir kenara.
Niye? Sizden 20, gayet tabii 15-20 yaş büyük sevgili Turgay abimize anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Sevgili Güntekin kardeşimize ter içinde kalarak eliniz ayağınız titreyerek bu şekilde gencecik bir çocuğa reaksiyonunuz. Hadi bana ben şeyim, acı patlıcanı kara açalmaz.
Onun
Bana söylüyorsunuz, cevabını alıyorsunuz da.
söylediği yanlış bir kere.
Bakın hanım olsanız acaba bir takım sağlık sorunlarınız mı var derdim.
Ben söz vermedim diyor.
Bir hanımefendi olsaydınız ama erkek olarak bunu söyleyemiyorum.
Hayır, şimdi bunlara girmeyelim Sayın Çakar.
Onun için sizi son kez uyarıyorum.
Sayın Çakar.
Lütfen kendinize geliniz.
Hayır hayır.
Aksi halde kendinize getirmeyi
Şimdi müsaade eder misin?
Kişisel tartışmaya dönüştürmeyelim.
bir şekilde bu arkadaşlar uygun görürler.
Şimdi sevgili Alkış, sevgili Alkış, kişisel tartışmaya siz cevap hakkınızı kullanmayın.
Ben müsaade eder misiniz? Kişisel ama o zaman ona müdahale et.
Kişisel tartışmaya dönüştürmeyelim. Lütfen dönüştürmeyelim. Cevap vermeyin efendim.
Ahmet Çakar'a
Cevap
Ben bir şey
müdahale edeceksiniz.
vermeyin.
yapmıyorum ki size.
Şimdi bakın şimdi Sayın Çakar.
Cevap vermeyin Sayın Alkış.
Ben size en ufak bir saygısızlık
Yani siz burada bakın
Fenerbahçe'de evet.
yapmamama rağmen abuk subuk konuşuyorsunuz.
müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Dikkat edin.
Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'a verilmesi söz konusu olan bir ceza ortalığı
Siz bazı program
Bir saniye fazla değil, müsaade ederseniz.
12 olsun hadi.
Biliyorsunuz derbiler öncesi Sayın Alkış hakem hangi hakem maçı yöneteceğini tahmin eder. Sayın Alkış, böyle bir tahmininiz var mı haftaya Beşiktaş-Fenerbahçe maçı için?
Eyvah eyvah. Gel bakayım. Hadi sen var mı böyle bir tahmin? Kim yönetecek maçı?
provokasyon yapmak için soru soruyor. Onun için ben ciddi almıyorum. Cevap vermiyorum yani.
<laughs> Eyvah eyvah.
Allah aşkına neyin provokasyonu?
Yani siz provokasyonu biz de burada
Şimdiye kadar 3 kere tahmin ettiniz, 3 defasında da bildiniz.
Hayır, tahmin ettim deme, duydum dedi.
Yine bir tahmininiz var.
Sayın Alkış daha önce duydum dedi.
Bilginiz var mı diyorum.
yok, bana sormayın.
Peki.
Şimdi.
Evet, geçiyoruz Galatasaray'a. Galatasaray.
Sevgili Ziya Şengül, sizinle başlamak istiyorum efendim bu konudaki yorumunuz.
Sabricim.
Çünkü genellikle ilk sarı kartların kolay olduğu iddiaları var.
Bir şey söylüyorum. Ben şöyle ayağa kalkarsam önümü delikli de. Sayın Sabri Ugan.
Buyurun.
Şimdi burada Adnan Aybaba oturmuyor. Burada 103 yıllık bir çınar olan Beşiktaş'ı temsil eden bir spor yazarı oturuyor. Burada Fenerbahçe'yi, burada Galatasaray'ı temsil eden Gökmen abimiz, Ziya abimiz oturuyor. Ve burada sevgili müdürümüz Serhat Ulueren oturuyor. Ama bu programda ben bir şey itiraz ediyorum. Şuna itiraz ediyorum. Her seferinde bu program Fenerbahçe'yle açılıyor. Ve her seferinde de bu programda Sayın Kaptan buyurun diyorsunuz, Ziya Şengül söz veriyorsunuz. Hiçbir zaman için ben şunu duymadım. Buyurun Sayın Aybaba, söz sırası sizde. Benimle başlamıyorsunuz. Buyurun Sayın Gökmen Özdenak, söz sırası sizde. Buyurun Serhat Ulueren, söz sırası sizde. Ben buna şahsen benim itirazımdır. Ben buna itiraz ediyorum.
Oturursan eğer ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sana söz verildiği zaman da yaklaşık 30 saniyeden sonra devamını getiremiyorsun Adnan. Umarım bu gece uzun uzun konuşabileceğin, uzun uzun konuşabileceğin
Ama ben bunu bir hakaret olarak kabul ediyorum. Senden bana gelen bir hakaret olarak. Ben sana burada bana göre senin bu konuşman çok yanlış. Ben burada sadece şunu söylüyorum.
sevgili
Buyurun Sayın Ziya, bir de Ziya Kaptan'a konuşurken çok da kibarlaşıyorsun.
Adnan, uzun uzun konuşabileceğin bir gece diliyorum sana.
Çok kibar konuşuyorsun. Sevgili Gökmen Özdenak'a karşı ve bana karşı bu kadar kibar ve nazik konuşmuyorsun. Sürekli bize karşı hakaretler yapıyorsun. Bana göre. Sen buyur devam ettir şimdi.
Çok güzel.
Benim görüşüm.
Hakaret mi? Hakaret
Evet, hayır.
Nezaket ve
Hayır. Ben sana çok nezaketle kalktım. Hayır.
kibarlığımı anlayış olarak size bırakıyorum.
Ziya abiye karşı çok inceliyorsun ama bizlere karşı ince, ince tavırda değil. Değil.
Çünkü ben ne kadar kibar ve nazik olursam olayım, ne kadar kibar ve nazik oluşum senin gördüğün kadardır. Demek ki sana böyle hissettiremedim. Özel bir çaba gösterebilir miyim? Hayır, çünkü ne size ne de Gökmen abiye en küçük bir
Ama istemiyoruz ki. Zaten özel çabayı, ben Ziya abiyle de burada özel bir problem yok ama bence sen Ziya abi özel bir çaba gösteriyorsun.
şekilde
Gösteriyorsun.
ayrı düşündüğüm yok. Noktayı koyuyorum. Daha doğrusu virgül, biraz sonra konuşacağız bu konuyu ama isterseniz tartışmalara geçelim. Ve ben Ziya abiden özür dileyerek ilk tartışmadaki pozisyonun yorumunu sizden alayım Sayın Adnan Aybaba. İşte ilk pozisyon burada Nobre sarı kart görmüştü.
Abi.
Güzel değil. Ne demek istiyorsun?
Sevgili Gökmen abi.
Size bir soru sorabilir miyim Sayın Başkan?
Terbiyesiz.
Ya beyler
Sevgili Gökmen abi. Lütfen.
Bir dakika. Yok abi ben yorum yapmıyorum.
Lütfen.
Kalkıp giderim abi.
Tamam.
seviye düştü.
Gitmeden
Kalkıp giderim bak. Böyle terbiyesizlik yapmasın.
Ayıp oluyor ya.
Tamam.
Ne yaptım ben?
sizden 2 dakika rica ediyorum sevgili Telegol yorumcuları.
Terbiyesizlik yapmasın.
Ya beyler biz
Adnan girme
Ben
burada
lütfen.
konuşmuyorum kardeşim, tamam.
Sevgili Gökmen abi 2 dakika.
Yorum falan yok, tamam bitti.
Sizden 2 dakika rica ediyorum.
Bu böyle terbiyesizlik yapacaksa sen kimsin ulan bana
Sizden
Tamam Gökmen abi.
öyle diyorsun? He?
Ne oluyor?
2 dakika rica ediyorum sevgili seyirciler.
En öndeki defansın kafasına atıyor, ayağına atıyor. Yani bir belli bölge ya, şu bölgeye vuracağım dersin, oraya vurursun. Ya o bölgeye atamıyor ya. E şimdi o zaman sen kanat akını olsa bile o bölgeye atamıyorsan yahut da o iki tane ortadaki hakikaten fizikleri güçlü ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik.
Abi evet.
O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
Evet sevgili Telegol yorumcuları, artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat 4'e 10 var.
Ortaya alıyor, kanat yok. Kanat alıyor, orta yok.
Saat 4'e 10 var.
Yani.
Çok teşekkür ederim Adnan. Yorumlarına için teşekkür ediyorum sevgili Telegol yorumcuları. Sevgili seyirciler, ilk yarıyı bitirdik. Kısa bir moladır belki de. Telegol kısa bir molaya girecek ama dediğimiz gibi Telegol bu belli olmaz. Belki önümüzdeki hafta yine yeni bir dosyayla karşınızda olabiliriz ama yeniden birlikte oluncaya kadar hepinize iyi geceler, iyi sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.
Ve 31'in akşamı yapalım.